Selamlar. Nero'nun Dünyası'na hoş geldiniz. Tekrar bir aradayız. Bugün size Karadeniz'in bir yemeğiyle birlikte geliyorum. Fasulye diblesi yapacağız arkadaşlar. Onun için önce tenceremin altını yaktım. Bir çay bardağı kadar ayçiçek yağımı koyuyorum. Yağım 2 dakika hemen hızlıca, zaten tencerem ısınmıştı, ısınsın. 2 büyük boy soğan kullandım ben. Çünkü 1 kilo fasulye yapacağım. 2 büyük boy soğan kullanıyorum. Soğanın lezzetini seviyorum. Umarım sizler de seversiniz. Soğanlarımı ekledim. Böyle biraz karıştırıyorum hemen. Çok uzun süre değil, bir iki dakika kadar bir kendi bir ısıyı alsın. Ondan sonra salça ekleyeceğim. Ben bir yemek kaşığı kadar salça ekleyeceğim. Şöyle malzemelerimi göstereyim o arada. 1 kilo kadar fasulye güzel yıkanmış. Şöyle verev verev doğradığım, küçük küçük parçalara ayırdığım taze fasulye. 1 su bardağı kadar pilavlık bulgur kullanacağım. Bunu isteyen pirinçle de yapabilir. 1 bardak pirinç kullanabilir bulgur yerine. Tuz ve karabiber ilave edeceğim. Başka baharat eklemeyeceğim bu yemeğime. Salçamı da ekliyorum. Ben biraz renkli olmasını tercih ettim. Bembeyaz görünsün istemedim yemeğim. Arzu etmezseniz salça da ilave etmeyebilirsiniz ama ben bir kaşık kadar salça ilave etmek istedim. Fasulyelerimi ekliyorum tencereme. Biraz da ocağımın altını kısacağım. Şu anda çok açık. Evet, kısık ateşte fasulyelerin kendi suyunu salmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Onun için kapağımızı da kapatıyoruz ki buharıyla suyunu salsın.
Fasulyelerimizi ara ara karıştırarak pişirdik arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Şimdi bulgurunu, tuzunu, karabiberini ilave edip suyunu ekleyeceğim ve tamamen pişmeye bırakacağım. Gördüğünüz gibi fasulyelerim suyunu salmış. Şöyle yapıyorum. Bulgurumu şu orta noktaya boşaltacağım. Şöyle üzerini fasulyelerimle kapatıyorum. Bir bardak su ilave ediyorum arkadaşlar. Hatta 1,5 bardak da ilave edebilirsiniz. Fasulyelerimizin iyice yumuşacık pamuk gibi olmasını istiyorsak ben 1,5 bardak kadar ilave ediyorum. Üzerine tuzunu ilave ediyorum. Tuz oranı sizin zevkinize kalmış arkadaşlar. Ben şöyle kendi sevdiğimiz kadar oranda attım. Ve bir miktar karabiber atacağım lezzet versin diye. Bu bir çay kaşığı olabilir, 1,5 çay kaşığı olabilir. O da sizin sevdiğiniz ağız tadınıza göre, yediğiniz orana göre değişiyor. Şöyle hafiften bir bulgurumla da karıştırıyorum. Baharatlarım da karışsın diye. Ben bulguru bir bardak koydum. Belki 1,5 bardak da konabilir ama pişince onun netliğini anlayacağım. Çünkü ben de bir kanalda izledim. Hatta birkaç kanalda izledim bunun yapılışını. Ben de ilk defa yapıyorum sizlerle birlikte. Tenceremin altını kapattım. Tenceremin kapağını kapattım. Şöyle hafif kısık ateşe getiriyorum ve pişmeye bırakıyorum. Pişince görüşmek üzere. Diblemiz pişti ve kapattım altını. Biraz demlenmesi için bırakacağım. Şöyle de bir havlu kapatıyorum iyice demlensin diye. Demlendikten sonra serviste görüşeceğiz arkadaşlar. Diblemiz pişti. Dinlendirme işlemini de yaptık. Şimdi servis ediyorum arkadaşlar. Şöyle. Diblenin üzerine eritilmiş tereyağı gezdiriyorum lezzetlendirsin diye. Ve bu şekilde servis ediyoruz. Herkese afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.